Müzik. Günümüzde çok yaygın olan müzik dinlemek insanlara neşe ve mutluluk kaynağı sağlamakta. Ne zaman sıkılsak, moralimiz bozuk olsa hemen bir müzik açıp dinleriz, öyle değil mi? Günümüzde birçok platform müzik üzerine ve bu şekilde gelir elde ediyorlar. Peki bu platformlar para kazanırken siz neden kazanmayasınız ki? Müzik dinleyerek ve indirerek para kazanmak eminim sizin de dikkatinizi çekecektir. Hadi gelin bunu detaylandıralım. Öncelikle iki sitemiz var ve bu işlemleri yaparken iki sitemizde aynı anda kullanmamız gerekiyor. İlk sitemizin ismi Pixabay. Bu sitemizde telifsiz olarak kullanabileceğiniz bir sürü müzik bulunmakta. Açıklama kısmına zaten sitelerin linklerini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi mesela bir müziği beğendiniz. Buradan dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ücret veya üyelik gibi bir işlemde bulunmuyorsunuz. Ardından yan sekmede açtığımız Up Forever sitemize sizler de burada gördüğünüz gibi Welcome yazısı olmayacak. Arkadaşlar, sizlerde Sign Up olacak. Buradan kayıt olacaksınız. Ardından buraya tıklayıp My Account bölümüne geleceksiniz. Ve buradan Upload Files bölümüne geleceksiniz. Buraya indirdiğiniz müzikleri yükleyeceksiniz. Arkadaşlar, 5, 10, 20 tane müzik ve daha fazlasını yükleyebilirsiniz. Mantığımız, bu linke bir kişi tıkladığında siz para kazanıyorsunuz. Buraya bir içerik yüklüyorsunuz. Site reklamlı bir şekilde kullanıcılara gösteriyor. Eğer müziğiniz dinlenirse arkadaşlarınızla dinleyerek yardımcı olabilir veya farklı cihazlardan da dinleyebilirsiniz. Bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Bir de müziğiniz eğer indirilirse çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.